Her insan hayatının bir döneminde mutlaka bel ağrısı çekiyor. Şimdi size göstereceğimiz egzersizler günlük evde rahatça yapabileceğiniz basit stretchingler, yani germeler ve egzersizler göstereceğiz. İlk esnememiz çocuk duruşu. Herkese merhaba. Her insan hayatının bir döneminde mutlaka bel ağrısı çekiyor ve bazılarının ağrısı hiç geçmiyor. Sürekli bel ağrısıyla yaşamak zorunda olan insanlar var. Şimdi size göstereceğimiz egzersizler günlük evde rahatça yapabileceğiniz, belinizi rahatlatacak ve bel ağrılarınızı hafifletecek basit stretchingler, yani germeler ve egzersizler göstereceğiz. Burada Şeyma Hanım bana yardımcı olacak yine egzersizlerde. Evet, ilk esnememiz çocuk duruşu. Bu her bir esnemeyi otuz saniye yapacağız. Böyle secdeye gidiyor gibi esniyoruz. Alnımızı da yere koyalım. Kalçamız topuğa değecek. Ve bu şekilde otuz saniye bekliyoruz. Evet, ikinci egzersizimiz kedi deve egzersizi. Burada kedi pozisyonuna gelirken belimizi çukurlaştırıp başımızı geriye alıyoruz. Beli çukurlaştıralım. Evet. Ve deve pozisyonuna gelirken başımız aşağı giderken belimiz tümsekleşiyor. Tümsekleş, tümsekleş, tümsekleş. Evet. Tekrar geliyoruz. Burada harekete başlamadan önce nefes alıp nefes vererek devam edebiliriz. Yine bunu da yaklaşık otuz saniye civarı yapıyoruz. Devam edelim. Ya da on kez yapabilirsiniz. Bunun egzersizleri günlük rutininize eğer dahil ederseniz belinizin ne kadar rahatladığını fark edeceksiniz. Evet. Daha sonra yüzüstü uzanıyoruz. Dirseklerimizin üzerindeyiz. Evet. Bu pozisyonda durduğumuz zaman ön kollarımızın üzerinde, başımız da bu şekilde. Omurgalara binen yükü biraz hafifletiyoruz. Buradayken yine otuz saniye bekliyoruz. Burada baş hareketleri yapabiliriz. Başımızı geriye alabiliriz. Sağa sola çevirebiliriz. Hafifçe. Yine burada çok hafif hareketler yapıyoruz ve otuz saniye bekliyoruz.
Şimdi sırt üstü pozisyona geçiyoruz. Sırt üstü pozisyona geçtikten sonra ilk egzersizimiz köprü egzersizi. Köprü egzersiziyle birlikte burada ekstradan kolları da hareket ettireceğiz. Normal köprü egzersizinde sadece kalça kalkıyordu biliyorsunuz. Dizleri büküyoruz. Burada kalçayı kaldırmakta zorlanan ya da bel ağrısı yaşayan olursa dizlerin arasına küçük bir yastık koyabilir isterse. Evet. Şunu yapıyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes verirken kalçamızı havaya kaldırırken kollarımızı da geriye doğru götürüyoruz. Evet. Ve nefes alarak geri dönerken kollarımızı indiriyoruz, kalçamızı da indiriyoruz. Bu şekilde devam edelim. Nefes verdik ve nefes aldık. Yine bir otuz saniye ya da on kez tekrar ediyorsunuz. Bu egzersizleri yaparken bel ağrısı, diz ağrısı, kalça ağrısı hissetmeyeceğiz. Evet, şimdi güzel bir esneme egzersizi göstereceğiz. E, bu da yine belimizi çok rahatlatacak. Her iki dizimizi kendimize doğru çekiyoruz. Ve buradayken Şeyma bu şekilde bacaklarımızı sağa doğru götürüyoruz. Başımızı da sola doğru çeviriyoruz. Burada bir git gel yapabiliriz istersek. Baş sağa, gövde sola. Evet. Zor olmuyor değil mi? Eğer bu şekilde ayaklarınızı havada tutmakta zorlanırsanız bu egzersizi yaparken, ayaklarınız yere temas ederken de aynı şekilde kolları açıp bu şekilde baş ve kalça ters yöne rotasyon yapalım yine. Bu daha da kolay sizin için. Gidebildiğin kadar git, evet. Sonra diğer tarafa. Bunu da ekstra bir egzersiz olarak yine kullanabiliriz. Az önceki egzersizimize alternatif olarak. Evet, şimdi twist egzersizimizi gösteriyoruz. Bunu şöyle açıklayalım. Sol ayağımızı kaldırdık bu şekilde, bacağımızı diğer dizimizin yanına koyduk ve ne yapıyoruz? Sola doğru dönüyoruz. Biraz çünkü kafa karıştırıyor, o yüzden solu sağa söylüyoruz. Sola doğru döndük. Önce bir stretching yapıyoruz burada. Germemizi yapıyoruz. Daha sonra ön kolumuzu, bacağımızı destekliyoruz. Ve buradayken bakın twist egzersizi yapıyoruz. otuz saniye yine bu şekilde gövdemizi çevirirken buradan da kolumuzla bacağımızı ters yöne itiyoruz. Bir otuz saniye yapalım Şeyma.
Zorluyor mu?
Orta seviyede.
Sonra yön değiştiriyoruz. Bu sefer sağ ayağımızı sol dizimizin yanına getiriyoruz ve sağ rotasyon yapıyoruz. Önce bir germemizi yapalım. Ve daha sonra ön kolumuzu bu şekilde yerleştirip twist egzersizimizi yine otuz saniye yapıyoruz. Gövdemizi sağa çevirirken bacağımızı da bu şekilde sola doğru geriyoruz. Böyle zorlayıcı egzersizler yaptıktan sonra biraz da rahatlamak istiyoruz. Bir on beş saniye uzanıyoruz. Kollarımız geriye, ayaklarımız, parmak uçlarımızı geriyoruz. Tüm vücut germe yapıyoruz. Bu şekilde kendimizi, gözlerimizi de kapatıyoruz. Burada bir on beş saniye rahatlıyoruz. Ve en son olarak her iki dizi göğsümüze çekiyoruz. İki dizi birden alalım. Göğsümüze doğru çekiyoruz. otuz saniye bekliyoruz ve egzersizler bitiyor. Bu egzersizleri ve germeleri her gün yaparsanız belinizin rahatladığını ve ağrılarınızın hafiflediğini göreceksiniz. Bugün sizlere gösterdiğimiz egzersizleri ve germeleri yaparken lütfen herhangi bir beklemediğiniz ağrı oluşmasına izin vermeyin. Mutlaka eğer ağrınız olursa da bir uzman doktora danışmanızı tavsiye ediyoruz. Bu şekilde faydalı egzersizlerimizi takip etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.